Tekrar merhabalar. Sayısal analiz dersime hoş geldiniz. Ben Profesör Doktor Asaf Varol, Fırat Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Yazılım Mühendisliği bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Bugünkü derste ise bisection dediğimiz ikiye bölme yöntemiyle lineer olmayan bir denklemin köklerini nasıl bulabileceğimizi öğreneceğiz. Arkadaşlar, bisection dediğimiz ikiye bölme olayı. Yani bir aralık var. O aralık içerisinde fonksiyon işaret değiştirmesi gerekiyor. Bu değişen işarete bağlı olarak pozitif veya da negatif bölgeye geçişine göre kökleri bulmayı nasıl yapacağız? Onu göreceğiz şimdi birlikte. Bisection sürekli bir fonksiyonun bir sıfırının bulunması için kullanılan sistematik bir tarama tekniğidir. Bu yöntem içerisinde bir sıfır bulunan bir aralığın öncelikle tespitine dayanır. Aralık sonunda fonksiyon zıt işarete sahiptir. Sonra aralık iki eşit alt aralığa bölünür ve hangi aralığın bir sıfır değeri içerdiğine bakılır. Sıfır içeren alt aralıklarda hesaplamalara devam edilir. Bir fonksiyonun A ve B aralığında işaret değiştirsin ve bir AB aralığında sıfır değerinin olduğunu varsayalım. Aralığın orta noktasını matematikte nasıl buluyoruz? A ile B'yi toplayıp 2'ye bölüyoruz. Yani dolayısıyla sıfır değeri, kök değeri ya A ile orta nokta arasında ya da orta nokta ile B arasında olmak zorunda. Uygun alt aralıklar fonksiyonun A, M, yani A ile A dediğimiz şu nokta, şurası M noktası, şurası da B noktası. Bu aralıkta bakın fonksiyon şu şekilde değişiyor. Biz ne yapıyoruz? Önce A ile M arasına bakıyoruz. Yani ikiye böldük. Acaba şu eğrimiz şu sıfır kesiyor mu ona bakıyoruz. Eğer kesmiyorsa bir sonraki adımda ikinci aralığı göz önüne alıyoruz. Bu defa ne yapıyoruz? 1,5 ile 2 arasını tarıyoruz. Uygun alt aralıklar fonksiyonun AM değerleri arasında işaret değiştirip değiştirmediğini test ederek anlayabiliriz. İşaret değiştiriyorsa tarama bu aralıkta sürdürülür. Değilse M ile B aralığı arasında tarama devam eder. Bunun için şöyle bir fonksiyon size vereyim. Y eşittir fx fonksiyonu. Yani fx fonksiyonumuz x kare eksi 3 olarak verilsin. Bu fonksiyonun kökünü bulmaya çalışıyoruz. Ve bunun için de bisection dediğimiz ikiye bölme. Her defasında alanı ikiye bölerek devam ettireceğiz.
Sorumuz şöyle. Bisection yöntemi kullanarak y eşittir fx, o da eşittir x kare eksi 3 fonksiyonunun köklerini bulunuz. Arkadaşlar bu fonksiyonda başlangıç aralığı ve son nokta veriliyor. Yani a değeri 1, b değeri ise 2 olarak veriliyor. Şimdi öncelikle bu a ve b değerleri için analitik çözüm yapalım. Yani getirip fonksiyonu yerinde a değerini koyuyoruz, 1'i koyuyoruz. Bakın 1'in karesi eksi 3 eşittir eksi 2 çıkıyor. Sonra b noktası için şu değer için aynı şekilde 2'yi koyuyoruz. 2'nin karesi eksi 3. Burada artı 1 çıkıyor. Ondan sonra şu çarpana bakıyoruz. YA ile YB'yi çarpıyoruz. Burada çarptığımız zaman eksi 2 çarpı 1 küçüktür 0 çıkıyor. Ondan sonra gelip orta noktayı buluyoruz. Orta noktayı nasıl bulacağız? 1 artı 2'yi toplayacaktık. 2'ye bölecektik. 3.2 çıkıyor. Yani 1.5 çıkacak burada. Ve orta noktada fonksiyonun değeri ne olduğuna bakıyoruz. Fonksiyonun değerine bakıyoruz. Getirip 3 bölü 2'yi burada fonksiyonda yerine korsak, yani şuradaki denklemde 3 bölü 2'nin karesi eksi 3. Çünkü bu fonksiyon bize verilen fonksiyon buydu. Burada baktığımız zaman arkadaşlar eksi 3 bölü 4 çıkıyor. Ve YA ile YM'yi çarpıyoruz ve ne çıkıyor değer? Sıfırdan büyük çıkıyor. Çünkü eksi burada var, eksi de burada var. İkisini çarptığımız zaman sıfırdan büyük bir değer çıkacak. Bundan dolayı 0 aradığımız kökü yani sıfırladığı değer 1 ile 3.2 aralığında değildir. 0, 1 ile 3.2 aralığında olduğunda a eşittir 3 bölü 2 ve y a eşittir eksi 3 bölü 4 olarak atanır. B ve değişmeyen y b değerleri aynen kullanılır. Şimdi aslında bunu en güzeli tablodan anlamak. Şurada şu tabloya bakarsak bu bisection'ın ne dediğini anlayacağız. Tekrar fonksiyonumuzu aklımıza getirelim. Fonksiyonumuza bakıyoruz şurada. X kare eksi 3 verilmişti arkadaşlar. Şimdi a'nın değeri 1'di. B'nin değeri de 2 idi. Eğer siz getirip a değerini 1'i fonksiyonda yerine korsanız eksi 2 bulunur. Az önceki slaytta analitik çözdük. Sonra YB değerini hesaplıyoruz. O da 1 çıkıyor. YM değeri orta noktanın değeri yani 1,5'taki değer fonksiyonun eksi 0.75 çıkıyor. Şimdi arkadaşlar eksi çıktığı zaman ne yapmamız gerekiyor? A'yı değiştireceğiz. B'ye dokunmayacağız. Yani şu aralıkları düşünün. Evet, şu aralıkları düşünün. A şurasıydı. Yani şurası A.
Bu değer A, şurası da B, son nokta. O halde eğer negatif işaret değiştirmiyorsa demek ki bu aralıkta kök yok. Diğer tarafa sıçramamız gerekiyor. Onu yapabilmek için de yine şuradan devam ediyoruz. Bakın orta noktayı bu sefer A değeri alıyorum. 1,5 ile 2 arasında incelemeye devam ediyorum. O noktadaki 2 ile 1,5'u toplayın 2'ye bölün 1,75 bulursunuz. Yine Y A değerine bakıyorum. 1,5'ta fonksiyonun aldığı değer eksi 0,75 çıkıyor. Y değeri 1 çıkıyor. Bu sefer YM yani orta noktanın değeri artı çıktı arkadaşlar. Şurada dikkat edin. Bu sefer ne yapacağız? Demek ki A'ya dokunmayacağız. Aynen alacağız. Bakın burası 1,5'tu. 1,5 olarak kalacak. Ama B'nin değerini ne yapacağız? Bulduğumuz bu orta noktadaki değeri alacağız. Dolayısıyla orta nokta değeri ne yapmış oldu? Burası negatif çıktığı için değiştirdiğimiz değer şurada dikkat ederseniz ikinci adımda 1,750 oldu. Ve buradan dolayı pozitif çıktığı için bu sefer B'nin değerini şu 1,75'e aldık. Yani şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Biraz daha açıklayayım bunu. Şimdi fonksiyonuna getirip A'nın değerini koydum. B'nin değerini koydum. Orta noktanın değerini buldum. Eğer orta noktanın değeri işaret değiştirmiyorsa, yani yukarıya düşmüyorsa demek ki bu aralıkta köküm yok. O zaman ikinci tarafı düşünmem lazım. İkinci tarafı düşünmek de demek şu: A'nın yeni değeri 1,5 oldu. B'ye dokunmadım. Bu sefer bu aralıkta yapıyorum. Tekrar burayı 2'ye bölüyorum. 2'ye böldükten sonra yine bu sefer A'nın değerini 1,5 alarak B'yi eksi 2 alarak ve B'yi 2 alarak, eksi değil özür dilerim, 2 alarak bu sefer bir de orta noktayı alarak çarpıma bakıyorum. İşaret değiştirme var mı yok mu? Yoksa bir daha A'yı değiştireceğim ve B'yi sabit tutacağım. Bir daha sağa kayacağım. Bu şekilde kademe kademe gidiliyor. Bu tabloda da onu veriyoruz. Bakın dikkat edin. İlk etapta eksi çıktığı için ne yaptık? A'nın değerini orta noktanın değeri olarak atadık. 1,5'a aldık. Ama burada ne yaptı? Bakın işaret değişti bu defa. İşaret değiştirince bu sefer neyi değiştirdik? Orta noktayı B değeri olarak aldık ve 1,75 olarak buraya koyduk. 1,5 ile 1,75 arasında inceledik. Eksi çıktığı için bu sefer ne yaptık? Orta noktayı A değeri aldık. B'ye dokunmadık. Tekrar eksi çıktığı için orta noktayı ne yaptık? A değeri aldık. B değeri yine aynı kaldı. Bu şekilde devam ederseniz bisection dediğimiz yöntemi sürdürmüş olacaksınız ve kökü neticede bulmuş olacaksınız. Yani sonuçta Şu her seferinde bölüyorsunuz ya, şu her seferinde bölmelerde bu noktaları birbirine yaklaştırıyorsunuz. İşaret değiştirip değiştirmediğine bakarak ya soldaki A'nın değerini orta nokta alıyorsunuz ya B'nin değerini orta nokta alıyorsunuz. Dolayısıyla bunlar ne yapıyor? Birbirine gittikçe yaklaşıyor, yaklaşıyor ve öyle bir nokta geliyor ki artık aralarında bir fark olmuyor, çakışmış oluyor. Orası aradığımız kök değer olmuş oluyor. Peki bunun programını nasıl yazabiliriz? Programı şöyle yazabiliriz arkadaşlar. MATLAB'da yazıyorum bu programı. Genel kalıp olarak şunu kullanmanızı öneririm. Buradaki yapıyı kullanmanızı öneririm. Çünkü bu bazı yerler sürekli aynı şekilde kalarak diğer tarafları sadece değiştirmiş olursunuz. Burada clear dediğim sil. Yani MATLAB'ın içerisindeki bilgileri siliyorum. Clear all da kullanabilirsiniz. A değeri 1,0 olarak verilmiş. B değeri 2,0 olarak verilmişti. Bir tolerans veriyorum. Yani bu iki tane çubuk yaklaşacak, yaklaşacak, arasındaki fark ne olursa artık durayım. Ben burada 10 üzeri eksi 5 vermişim. Toleransım bu. Şimdi burada bir fit yapısı görüyoruz. Bu fit yapısı arkadaşlar dosya üzerine yazmaktır. Yani siz doğrudan bir açtığınız dosya üzerine yazıyorsunuz. Ve bu dosyanın adını da bisect method diye koymuşum. Uzantısı dot. W da bunun üzerine yazı yazacağımı, yani bunun üzerine yazma işlemi yapacağımı gösteriyor. Ondan sonra fprintf diyorum. Burada arkadaşlar hangi fonksiyonu yazdırmak istediğimi açıklama yapmak istiyorum. Yani bir tablo oluşturacağım. Bu tablonun üzerinde şu bilgi olsun. Hemen tablonun altında ise iterasyon A, B, orta nokta, YA değeri, YB değeri, YM değerini tablo olarak istiyorum ve altına da çizgi çekilmesini istiyorum. Yani şunu yapmak istiyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle iterasyon 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. A, B, XM, YA, YB, YM olarak böyle bir tablo yapmak istiyorum. İşte bunu yapabilmek için şu başlıklar, şu kalıbı kullandım. Bakın fopen dosyayı aç. Dosyanın adını verdim. Başlık attım. Şu başlık aynen nerede gözüküyor bakın. Şurada bakın. Ama burada Türkçe yazılmış. Neden? Çünkü arkadaşlar bu buraya programı yazarken, geçirirken bunlar çözülmüştü. Tekrar çözmek için zaman kaybetmemek için hemen doğrudan İngilizce orijinalden Amerika'da çözmüş olduğum orijinal çözümleri kullandım. Ama burada diğer tarafta Türkçesini görüyorsunuz. Yani şurayı Türkçe yazarsanız Türkçe çıkacak tabii ki. Ondan sonra bir döngü kuruyorum. Döngüyü şöyle yapıyorum. 1'den 50'ye kadar dön. YA'daki değer, YB'deki değer, orta noktadaki değer. Ondan sonra ne yap? Orta noktanın değerini bul ama bunun fonksiyon değerini hesapla. Sonra tutuyorum. Değişkenlerin peş peşe yazılmasını sağlıyorum. Yani şunu yapıyorum. Şuradaki değişkenleri nasıl yazacak? Bunları yazabilmesi için şöyle yapıyorum.
Örneğin şurada değişkenleri görüyorsunuz. I iterasyon, yani şuradaki adım sayısı. A, B orta nokta, A noktasındaki değer, B noktasındaki değer, M noktasındaki değer. Burada kaç tane değişkenimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. O zaman burada da formatlamada 7 tane kullanmam gerekiyor. MATLAB'da yüzde kullanıyorsunuz formatlamak için. 4'e 1 demek 4 genişlikte yazacaksın. Sağda birincisine nokta koyacaksın. Yani şunu yaptırıyorum. Bakın şurada 4 dediğim 1, 2, 3, 4. Sağdan birincisine git noktayı koy. Dolayısıyla şu formatı elde ediyorum. Bazılarınız diyecek ki burada niye MATLAB'da floating point format kullandınız? Niye D kullanmadınız? Yani digital tam sayı niye kullanmadınız? Bu sadece bir tercih meselesi. Göresiniz farkı. Diğerlerinde 7'ye 4 verdim formatları. Dikkat edin. Unutmayın, değişken sayısı kadar da formatımızın olması gerekiyor. Yani bunların birbirini tutması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ise 7 tane de değişkenimiz olacak. Şimdi şuradaki görmüş olduğunuz boşlukların çıkmasının sebebi 7 karakter vermişim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 burası ediyor. 7'ye 4 verdiğim için de sağdan dördüncüye git noktayı koy. 1, 2, 3, 4. Noktayı buraya koy. Bunlar 7.4'ün sonucunda çıkan durumlardır arkadaşlar. Tekrar şuraya bakıyorum. Sonra ne yapıyorduk? YA ile YM'yi çarpıyoruz. Bunu sıfırdan küçükse gidip B'yi değiştiriyoruz. Değilse A'yı değiştiriyoruz. Ve burada duruyoruz. Eğer diyoruz A ile B arasındaki farkın mutlak değeri toleranstan küçükse dur. Değilse dönmeye devam et. Ama açtığınız her dosyayı mutlaka kapatacaksınız. Ondan sonra ekrana ne yaz? I değerini, iterasyon sayısını yaz. Format long dediğim MATLAB'da noktadan sonra uzun yazmasını sağlıyor. Ve şurada da orta noktanın değerini yazdırıyorum.
Şimdi tahmin edebiliyorum. Belki bazılarınız diyecek ki burada niye eksi 0 çıkmış? 0 eksi bir değer değildir. Pozitif de değildir. Niye bu önünde eksi 1 var? Arkadaşlar bu toleranstan geliyor. Biz burada ne yapmışız? Noktadan sonra 4 tane kadar yazdırmışız. Yani şuralarda 7 F'leri 7, 4 olarak kullanmışız. Dolayısıyla noktadan sonra 4 tane gösteriyor. Ama şuradaki toleransa bir bakın. Tolerans dediğim şurada 5 hane var. Dolayısıyla aslında burada gözükmüyor. Şu sıfırdan sonra bir başka değer daha varmış ki bu devam etmiş bunları yazmaya. Yani şuraya dikkat edin. A değeri, B değeri ve orta nokta artık birbiriyle çakışmış. Yani Y A değerleri Y B değerleriyle üste gelmiş ve dolayısıyla kökü de böylelikle bulmuş oluyoruz.
Bisection yönteminin bazı yerde çözümsüzlük ürettiğini de burada sizlere söylemek istiyorum. Ama bir önceki yerde unuttuğum bir şey oldu. Onu size söyleyeyim. Bakın A ve B değerleri aynı değerleri elde etti artık. Şuraya dikkat edin. Orta nokta değer, B değeri vesaire. 17 iterasyonda sonucu bulmuş oluyor. Tekrar başa dönüyorum. Buraya dönüyorum. Arkadaşlar bisection yöntemini kullanabilmeniz için mutlaka işaret değiştirmesi gerekiyor. Eğer işaret değiştirmiyorsa fonksiyon bisection'ı kullanamazsınız. Bakın şurada fonksiyon bu şekilde geliyor. Buraya temas ediyor. Devam ediyor. Şurada kesiyor. Şurada tekrar değiyor ve yukarıya gidiyor. O halde x1 ile x2 arasında bisection'ı kullanamazsınız. Keza x3 ile x4 arasında da bisection'ı kullanamazsınız. Çünkü fonksiyon işaret değiştirmiyor. Ama şu aralığa bakın. Bakın şu aralığa bakın. Ne yaptı? Fonksiyon kesti. Burada bir kök var. Arkadaşlar bu anlatılan derslerin pekişebilmesi için mutlaka bu örnekleri çözmenizi istiyorum. Yani gerçekten öğrenmek istiyorsanız, dersten rahat bir şekilde geçmeyi düşünüyorsanız örnekleri çözünüz ve göreceksiniz faydası çok olacak. İleride algoritma yazma konusunda da daha esnek düşünebileceksiniz. Şimdi burada diğer bir örnek var. Bunu çözün ve bu sonuçları elde edebiliyor musunuz onu görün. Bir top V0 eşittir 10 metre bölü saniye başlangıç hızı ile yerden yukarı doğru fırlatılmaktadır. Hızlanma yani yer çekimi ivmesi eksi 9.8 metre bölü saniye karedir. Topun yere dönmesi için gereken zamanı hesaplayınız. Topun hareketi için aşağıda verilen denklem kullanacaktır. Denklemin lineer olmadığını şuradan anlıyoruz. T'nin üzerinde karesi var arkadaşlar. Bunun için Bisection yöntemini kullanabilirsiniz. Yerine verileri getirip koyduğunuzda, G değerini yerine koyduğunuzda formülü şu şekilde elde edeceksiniz. Bunun için bir program yazın. Bisection ile yazın. Benim örneğin benzerini kullanın. Ve şu değerleri, şu tablodaki değerleri bulmaya çalışın. Böylelikle bir konunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu konuda sizlere bisection yani ikiye bölme yöntemini, tablolamayı öğretmeye çalıştım. Az önce de belirttiğim gibi lütfen bu verdiğimiz ödevleri, bunlar aslında ödev yüklemek amacıyla vermedim bunları. Siz kendi kendinize çalışırken öğrenmeniz için verdim. Bir sonraki konuda buluşmak üzere hepinize iyi günler diliyorum.